Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, 3 ülkeden daha İsrail'e uyarı geldi. Ürdün, Mısır ve Filistin devlet başkanlarını bir araya getiren Akabe zirvesinde Gazze'nin yeniden işgali ve Yahudi yerleşimcilerin düşmanca eylemlerine karşı İsrail'e uyarı kararı çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, İsrail'in Filistin ve Gazze şeridindeki katliam saldırıları hız kesmeden devam ederken Mısır, Ürdün ve Filistin'den İsrail'e ortak bir uyarı geldi. Ürdün Kraliyet Divanı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre İsrail'in Gazze şeridine yönelik işgal girişiminin başladığı 7 Ekim'den bu yana ilk defa Ürdün'ün güneyindeki Akabe kentinde Kral II. Abdullah, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Filistin Devlet Başkanı Abbas'ı bir araya getiren zirve sona erdi. Zirvenin sonuç bildirgesinde liderlerin İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını durdurmak ve savunmasız sivilleri korumak için baskıyı sürdürmenin gerekliliği vurgulandı. İsrail'in Batı Şeria ile Gazze şeridindeki Filistinlilerin yerinden edilmesine yönelik herhangi bir planına karşı olduklarını ve bu planın uluslararası alanda kınanarak karşı çıkılmasını gerektiğinin altını çizen liderler, Filistin davasına tasfiye etmeye ve tek Filistin devletinin parçaları olan Gazze ile Batı Şeria'yı ayırmaya yönelik tüm girişimleri tamamen reddettiklerini bildirdi. Liderlerin Gazze şeridindeki insanların yaşadığı trajik insani durumun hafifletilmesi için kalıcı ve yeterli düzeyde yardım ile insani yardımın ulaştırılmasının sağlanmasının gerekliliğine dikkat çektiği bildiride Yahudi yerleşimcilerin işgal altındaki Batı Şeria ile Doğu Kudüs'te Filistinlilerle Müslüman ve Hristiyanların mukaddesatına yönelik saldırıların bölgedeki durumun kontrolden çıkmasına yol açacağı uyarısında bulunuldu.